Aziz cemaat, bizim cemaatimizin cömert olduğunu duymuşlar. Lale Camisi'nin hizmetinde bulunan, o şerefe nail olan imamlarımız ve müezzinlerimizden bazı zevat orada camiye bazı meşrute yaptırmak istiyorlarmış ki çok zahmet çekiyorlar ibadullah bu hususlarda. Ev kiraları gayet de ağır, bir müezzin 30 bin lira aylık alıyor zannediyorum en fazla. Ev kiraları 30 bin lira aşağı değil. Şimdi ev yapmaya kalkmış orada meşruteye ilave yapacaklarmış filan filan. Diğer müezzinlere başlarını soksunlar diye. O yardım için buraya gelmişler size, sizin mürüvvetinize, ikramınıza el açmışlar. Mübarek gündür. Gönül hacı yap. Hacca gidemedim bari hiç olmazsa. Gönül Kabesini tavaf eyle. Gönül ol yani. Yardım et. Fakir de olsan katıra katıra derya şevet, efendim damla damlaya göl olur. Yardım edin ve bizi mahcup etmeyin. İnsan ismi çıktı mı, Allah'tan korktuğunu kullar öğrendi mi insanlar biraz dünyada rahatsız olurlar. Ama Allah için rahatsız olursun. Ziyan yok. Hak için ne verirsen yanında onu götüreceksin. Hak için vermediklerinin başkasına kalacak. Göreyim sizleri. Bu hayra iştirak ediniz seve seve. Ve içinde bulunduğumuz ay münasebetiyle gene sizlere söylüyorum. Fakir fukaraya da yardıma bulununuz. Bu 10 gün mühim günlerdendir. Zilhicce'nin 10 günü yani. İşte 10. gün bayram oluyor, 10 gün mühim günlerdendir Zilhicce'nin 10 günü. Gene Muharrem'in 10 günü mühim günlerdendir. İslam'ın büyük günlerinden yani. Allah'ın indinde makbul olan günlerdir. Hani bazı bakıyorlar ya, efendim günlerin ne farkı varmış birbirinden. İnsanlar birbirinden farklı olduğu gibi günler de birbirinden farklıdır. Mesela Cuma günlerin seyyididir, efendisidir Cuma günü. Bayramlar vardır, onlar mübarek günlerdir. Ramazanlar vardır. Hiç fark olmaz olur mu? Armutlar bile öyle. Armutlar bile farklı, köpek bile farklı. Bazı köpek var, av tutuyor, onun altını yiyebiliyoruz. Bazı köpek var, onun tuttuğunu yiyemeyiz. O da köpek. Necaset eder çünkü o. Her şey böyledir. Onun için böyle bu günler mübarek günlerdir. Hepsi Allah'ın günleridir ama mübarek günlerdir bunlar. Bu günlerde derecat artar. İbadetlerin dereceleri, mükafatları artar. Onun için gene bayrama yakın zamanda kurbanımızı kestikten sonra inşallah anlatacağım bir kurban meselesini. Fakat fukaraya gene böyle fukara çocuklarına yardım edin, yetimlere. Elbise alın, ayakkabı alın, çorap giydirin, çıplak olanlara giydirin, odun kömür alın, fukaralara verin, yapın. Cehennemden ateşini eksiltmek istiyorsan dünyada fukaraya odun kömür al. Mahşer günü susuz kalmak istemiyorsan eğer dünyada su ver ümmeti Muhammed'e. Su bırakma Yezid gibi. Yezid Pelit gibi su bırakma ümmeti Muhammed'e. Suyunu kesme. Su ver. Açı doyur. Çıplığa giydir. Karnın tokken komşunun karnı açsa eğer haberin varsa imanın kemalde değildir senin. Müslümanlık budur. Komşunu aç, sen burada karnını doyurduğun etiyle süslüyle haberin de var komşunun aç olduğundan, imanın kemalde değil.
Müslümanlar hep kardeştirler. Allah öyle ilan etmiş. İnnemel mü'mine ihvetun. Müminler kardeştirler. Birbirlerinin yardımlarına koşacaklar. Ellerinden tutacaklar. Birbirlerinin gözyaşlarını silecekler. Selamın manasıdır İslam'da. Selamın manası. Müslümana birbirine selam verecek manasını biliyor musun? Selamun aleyküm dediği vakitte manası şu. Kardeşim ben senin kardeşinim. Bir ihtiyacım var maddi manevi, sana yardıma hazırım demektir o. O manayadır o.